Merhaba arkadaşlar. Bugün kuşları banyo yaptırıyorum. Bakın su koydum. Hava çok sıcak. Kuşlar girdi hemen içine. Bu arada arkadaşlar şeylerin kanadını açtım. Onun da videosu gelir belki. Şu yav yavruyla şu yakaladım tipin kanadını açtım. Daha yeni yakalamıştım onları. O tipi kanadını açtım hemen. Bakalım kaçacak mı? Onu uçuracağım, bakalım kaçacak mı arkadaşlar. Onun da videosu gelecek. Bugün uçurmuyorum. Kuşları banyo yaptırıyorum, görüyorsunuz. Sirkeli suyla. Suyun arkadaşlar birkaç tane sirke koyun. Çok iyi geliyor arkadaşlar. Sinekleri varsa sineklerini falan atıyor. Hemen kaşınmaya başladı. Şimdi yavrular geldi. Şu kuşları korkuttuk ya. Yavru, diğer yavru girmedi suya. Onun da kanadı açık. Neden girmedi bilmiyorum. Islak kanatlı gitti, oraya çıktı. Yavuzları kovuyorum da gitmiyor. Kuşları kaldıracak şimdi. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Çıkıyor, etrafa bakıyor, geri iniyor. Dün kendi kendine kalkmaya çalıştı ama kalkamadı. Yabozları oradan koyayım arkadaşlar. Yoksa yavru, yavru arka, arkalarından gider. Daha cahil kuş yavru ya. Kuşlara banyo yaptı. Yapmayanlar da var hala banyo. Yani yavrunun güzelliğine baksanız arkadaşlar.
Bir, bir iki üç dakika daha bekleyeceğim arkadaşlar. Yoksa bunu, bakayım daha banyo yapan var mı? Yoksa suyu alacağım, dökeceğim hemen. Yoksa kuşlar kurulumluk bir daha girerse hast, hast, belki hasta olabilirler. Bir de ki, su azıcık kirlenmiş. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.